Bugünkü konu başlığımız bir kadını çıldırtmanın yolları. Erkek tek düze ilişki moduna geçiyor yatakta. Ya bu adam daha iki gün önce benim fikirlerime hak vermiyordu, beni dinlemiyordu diyecek. Ne oluyor diyecek. Ben eminim ki o kadını canlandırıp ufaktan delirterek kendinize tekrar çekersiniz. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Hemen konu başlığına geçmeden önce kanalıma abone olup beğeni yapmayı unutmuyoruz. Bugünkü konu başlığımız bir kadını çıldırtmanın yolları. Bugün bunu niye seçtim onu da açıklamak istiyorum. Birçok soru geldi. İşte e, özellikle beylerden geldi bu soru. E, artık ilgisini bana kaybetti. Yavaş yavaş sanki farklı yönlere yöneliyor. İşte ilişkimiz bitme noktasında ne yapabilirim? Ne şekilde onu tekrardan ilişkimizi canlandırabilirim ve onun bana ilgisini arttırabilirim gibi sorular. Ve bu nasıl aslında oluyor biliyor musunuz? Bir kadını delirttiğinizde <laughs> o kadın tekrar size otomatikman dönüyor. Onu şöyle anlatacağım. Şimdi artık ilişkiniz başladı, gidiyor. Her şey güzelken bir anda kadının ilgisi işte ne bileyim farklı yönlere kaymaya başladı. Size karşı eskisi kadar ilgili değil. Ee, sizinle bir arada olmak için bir imkan, bir zaman yaratmıyor. Ama en başında çıldırdığı adam da sendin. Delirdiği, aşkından öldü. Şimdi beyler ne yapıyoruz? Öncelikle kadının aklıyla oynayacağız birazcık. Hep bana giydiriyordunuz ya Mert, işte çok işte erkekleri gömüyorsun şöyle böyle. Şimdi erkeklere artık taktik veriyoruz.
Dinlesinler o zaman.
Bence de dinlemeliler. Beyler inanın bana deneyin, pişman olmayacaksınız. Ama hala arada küçük de olsa bir umut varsa yapın bunları. Bir kere kadın kıskanınca erkeğine tamamen ne oluyor olur ve ufaktan bir ayarları yanmaya başlar, seni kıskaç altına alır. O kaybettiği ilgi yavaş yavaş geri döner. Ne yapacaksınız? Kadına şunu göstereceksiniz. Bak aşkım, hayatım, balım, çiçeğim ne diyorsan artık. Tek sen değilsin. Evet. Sen beğeniliyor olabilirsin ama benim de peşimde olanlar var. Bunu kadına bir şekilde gösterin. Örnek veriyorum. Ee, kıskandırmak için bayan arkadaşınızla bir yere gittiniz ya da eşiniz, sevginiz, kimse. Oturuyorsunuz. O gün öyle bir hazırlanın ki işte saçınız, tarzınız, giyiminiz, mekana girdiğinizde en kötü bir iki kadının ilgisini çekecek durumda olun. Girdiniz, böyle ufaktan bir bakışlar ama bunu kadına hissettirmeden yapacaksınız. Otomatikman diğer kadınların da bir nevi ilgisini çekeceksiniz. Bakacaklar size, farklı geleceksiniz. Ve kız arkadaşınız ya da eşiniz bunu gördüğünde ne oluyor olacak bir anda. Benim günlerdir elimin tersiyle ittiğim adam şimdi burada başka kadınların ilgisini çekiyor olacak ve bu sefer kendi kendine sorular sormaya başlayacak. Otomatikman tekrardan size bir dönüş gerçekleştirecektir. Bu her zaman, hatta her zaman demesem de yüzde doksan her zaman bir kadında tutuyor. Kadının bir kere kıskançlık damarlarını tekrardan çatlatacaksınız. Onu bir delirteceksiniz ki tekrardan size ilgisi yönelsin. Kıskanan kadın daha çok zor vazgeçer çünkü. Ama bunu yapmazsanız, akışını bırakırsanız o kadın bir gün sonra, üç gün sonra, üç ay sonra muhakkak gidecektir. Buna da hazırlayın kendinizi. Ama kıskandırmak her zaman en çok çalışan silahtır.
Kadınla baş başayken de çıldırtamaz mıyız yani?
Seksüel olarak tabii ki. Şimdi e, kadını baş başayken nasıl çıldırtırsın? Dokunuşların, öpüşün, sevişmen. Ama ben şunu da eklemek istiyorum. E, biliyorsunuz evlilik ve ilişki terapisti olarak erkekler çok fazla, özellikle Türk erkeklerinin yatağı yüzde elli iyi değil ya. Çok küçük bir kesimin iyi. Bunu aldığım danışanlarımdan, işte izlediğim, böyle baktığım anekdotlarım falan var. Gerçekten Türk erkekleri genel olarak başarısız. Bunu neye bağlıyorum ben? Erkekler şey sanıyor. İşte gittim geldim bitti, hop kadın mutlu, ama erkek kendi mutluluğunu düşünüyor. Kadın çok önemli değil onun için o anda. Başarısızlar. Özellikle şöyle bir algı var bir de erkeklerde. Kadın aslında bu yüzden de kayıyor. Mesela bir beraberliği var, işte aradan birkaç ay geçti. Erkek tek düze ilişki moduna geçiyor yatakta. E kadın ne yapıyor? Kadın bundan mutsuz oluyor. Evet, kadınların çoğu da seksüel anlamda bilgi sahibi değil. Ama erkek kadına göre daha çok tecrübeli olduğunu varsayarsak erkeğin bir şeyler yapması gerekiyor. Ve kadın ne yapıyor? Ya diyor, bu beni zaten mutlu edemiyor. Yatakta da edemiyor diyor. Yeni arayışlara geçiyor. Ve sen kadını bu noktada da çıldırtabilirsin. Bir anda karşısına ne derler bir aygır gibi çıkıp o kadını baş başayken aklını başından alıp delirtebilirsin. Tamamen bu senin elinde. Tabii bir de bu kadının ne kadar istediğine bağlı. Evet, bir diğer konu. E, artık fikir çatışması yaşıyorsunuz. Hiçbir şekilde aynı yönde ilerleyemiyorsunuz ama sen kadını kaybetmek istemiyorsun. Bu kadını nasıl böyle artık çıldırtma gibi demeyeyim de buna. E, artık kadını daha çok işte hayatım seni anlıyorum, seni dinliyorum dediğinde kadın yine bir wow olacak. Sen onun ayarlarıyla bir oynayacaksın. Ya bu adam daha iki gün önce benim fikirlerime hak vermiyordu, beni dinlemiyordu diyecek. Ne oluyor diyecek. Kadının kendi ayarlarıyla oynuyorsun otomatikman. Ama tabii ki bunu her zaman yapmamak gerekiyor. Çünkü bir, iki, üç taktik tutar ama dördüncü de der ki hadi be git oradan, seninle mi uğraşacağım der. Kadın araya öyle bir sınır çizer ki bir daha asla göremezsin. Kıskandırmayı da dediğim gibi dozunda yapıyoruz. Şu işte beyin dalgalarıyla oynamayı da aynı şekilde, her şeyin bir dozu var. Ne demişler? Her şeyin aşırısı zarardır. Ee, bir de bir atasözü daha eklemek istiyorum. Öfkeyle kalkan zararlı otur. <laughs> Yani kadını çıldırtacağım diye kendinizi de yakmayın. O yüzden belli şeyleri belli ayarında yaptığınızda muhakkak inanın, eğer benim anlattığım kıvamda yaparsanız ben eminim ki o kadını canlandırıp ufaktan delirterek kendinize tekrar çekersiniz. Bugünkü konumuzun da sonuna geldik. Bir sonraki bölümde tekrardan görüşmek üzere. Arkadaşlar dediğim gibi kanalıma abone olmayı lütfen unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.